Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Hayırlı cumalarınız olsun, güzel yılınız, seneniz olsun. Hepinize geçmiş olsun. Bütün her yerden ne olmuşsa sellerdir, depremlerdir, geçmiş olsun. Allah selamet versin. Allah yaralılarımıza ve sabır ve şifa versin. Ölülerimize rahmet olsun. Husar olanları bertaraf olsun. Rabbim yar ve yardımcı olsun hepimize. Hepimizi bu afatlarda, bu şafatlarda, bu depremlerde, bu zenzelelerden, bu e, ne diyeyim size, sellerden bizi korusun ya Rabbim. Bütün dünyayı da, dünya içinde dua ediyorum. Bütün devletimize de Rabbim korusun ya Rabbim. Hepimize Rabbim yar ve yardımcı olsun. Ve şimdi genel bir fal topludur. Gene cuma günüdür sizin için. Bir dedik bir içip niyetleneceğiz Allah'ın izniyle. Nedir haliniz, çıksın falınız demişler. Uuu, tüm, tüm sıkıntılarını inşallah görüyorsunuz siz de. Boşaltırsınız bu sıkıntılardan inşallah kurtulacaksınız. Bir divar gibi sanki önünüzden olmuş. Alma verme dengesi için abone olsun, sevinirim, mutlu olurum. Ve hem beni yalnız bırakmasın. Hepinize de teşekkür ederim. Bu sıkıntılar görüyorsun. Hepsi böyle bir tepe gibi inmiş aşağı. İçiniz tertemiz. Rabbim inşallah önünüze aydınlık koyacak ve aydınlık olacak. Çünkü sıkıntıyı boşalttın, rahatlattınız inşallah. Bu da bir sınavdır önümüzde. Umarım daha güzel inşallah şeyler önümüze çıkacak. Daha şükür ederiz, bu günleri aratmayız Rabbim bize. Ve hepinize de gerçekten teşekkür ederim. Bakıyoruz zaten. Adakların buradadır. Bir kurban vereceksiniz arkadaşlar. Kurbanınız burada. Bir şeyden umudunu kesmişsiniz. Gerçekleşecek bu nedir? Bu kurbanlığını vereceksin. Umudun da gerçekleşecek. Bir iş içinden bir değişiklik olabilir. Bir yerden de sanki üzülerek gideceksiniz. Başka bir işten çalışıyorsunuz. Bir yere gidiyorsunuz. E, haneni değiştirebilirsin ya bir e, şehri değiştiriyorsun. Ama önünüzde çok aydınlık var. Sanki kendinizi böyle rahat, daha rahat olacak bir iş olabilir.
Bir kişi çabuk gönlünü kaptırmış ve gönlünü de kaptırıyorsun sen de. Bir hata yapmaktan da biraz korkuyorsun. Ee, sanki bir kişi de pişmandır sadık kalmadığı için. Çok şeyleri bırakmışsın. Çok sıkıntılar geride kalmış ama gene de ne yapsan sanki sürekli önüne ve sıkıntılar çıkmış. Bu neyse. Sanki bir haber bekliyorsun. Umarım bu haber gelecek size. Bu haber sizi rahatlatacak gerçekten. İnşallah rahatlama oluyor ve Allah'ın izniyle. Arkadaşlar inşallah beklendiğim bir haberdir gelecek. Uzun bir yolculuğunuz var. Bu da sanki böyle bir hazırlık hissediyorsun. Bir bu hazırlık beklendin, çoktandır beklemiş olabilirsiniz. Yani size söyleyeyim. Çok görüyorsun, aşırı aydınlık var. Ama sanki bir iş halledeceksin, bir işi bekliyorsun, bir iş halledeceksin. Bu iş nedir önünüzde? Çok güzel bir yaşantı da önünüzdedir arkadaşlar. Ee, bir de haksızlık bir kişi yapmış size. Bunu fark ediyorsun, bilerek yapmış sanki. Şöyle söyleyeceğim. Sanki rahatsızsın ama kimseye belli etmiyorsun. Sanki bir kişi kasten sizi rahatsızlandırıyor. Daha fazla üzüntüyü çeksen, daha fazla öfkelensen, daha fazla eziyet çeksen. Kendin sanki bu merak yani tepki gelmedikçe kendini yani e, öfkeleme elinden gelene kadar. Onu sevindirme değil. Göz aydının aşk, mevş haberler bekliyorsan sanki B harfi adında bununla alakalı bir aşk haberi alabilirsiniz. Ya isminden ya su isminden bir haber alabilirsin bu kişide B harfinde. Bir kişide aracı olacak ikinizin sanki böyle birlikte daha hayatınızı düzene sokacaksınız.
Aa bak.
Biraz streslisin. Çok stres yapayım. Bir şey var. Hemen çabuk istiyorsun her şeyi. Telaş var biraz. Böyle biraz bırakın, zamana bırakın. Bu kadar telaş, hızlı olma gerçekten. Her şeyi hal edeceksin doğru. Ee, istiyorsun hemen olsun. Ama bu stres de e, ev hayatınız olabilir. Artık evde, hanede bir şey var, ne var biraz. Çok aceleci bir tavırınız var. Böyle görünüyor bu neyse size. Aşırı derece bir tavır görünüyor. Kendince çok olumsuzluk konuşuyorsun. Diyorsun çok şanssızım olmadı, neden şu bu. E, yani biraz da daha güzel düşün. Biraz güzel olsun. Öyle odaklan ki önünden güzel olsun. Söylemlerini biraz değiştirmediği için bu tarzda şeyler başınıza gelebilir çok. Biraz da boş bakman gerekiyor. Yani sanki diyorsun daha fazla beklemeyeceğim bir durumdan da. Söyleye söyleye sanki bu hale gelmişsiniz. Bundan tamamıyla vazgeçin. Yani bundan vazgeçersen sizin için çok iyi olur Allah'ın izniyle. Evet arkadaş, bir şey için çok çalışıyorsun. Bir çaba gösteriyorsun. Kimse duyurmadan sanki bir şeyler yapmak istiyorsun. Oturmuşsun sanki bir şey yapmak istiyorsun. Çalışın, sanki bir işçi gibi düşünüyorsun. Böyle inşallah ne çalışıyorsan, ne yapıyorsan istediğini yapacaksın yani. Rahatlayacaksın. Ve bakalım tertemiz sanki bir yerden haber geliyor. Takıldığın bir konu var. Fazla diyorsun ki değersizim ben. Ve kafan bir şey almıyor artık. Yani çaresiz kalmış gibi hissediyorsun. Sürekli sürekli sanki bu özel hayatınla ilgili senin de yaptığın hayat hatalar var. Tek çok bir kişiye çok fazla değer vermişsin. Siz onun içinde değersiz olmuşsunuz. Diyorsun bitsin biraz ama bitiremedin içinde kendini suçluyorsun.
Bir ip ucu yakalamışsın. Yalanlarını, dolanlarını, hatalarını sanki e, yakın bir zamanda böyle bir yuvarlak masada bir konuşacaksınız. Bu sorun neyse birlikte hal edeceksin. Aile hayatından ilgili, evinizden hayatın ya da gelecekle ilgili endişeleriniz var. Bunların mucize değil, bazı gelişmeler olacak senin için. Demek ki hayrına olacak kesinlikle. Ve Allah'ın izniyle diyelim size. Daha güzel olur. Arkadaşlar e, sanki bir kişi fincanın içinde temiz beyaz bir araba görünüyor. Baktığı zaman A isminden iki kişi arasından sıkışıp kalmışsın. Sanki bununla sanki oturup hangi durum sizinle sanki hayrına geçireceksin. Hangisi sanki karar verebilirsiniz arkada. Seninle dahil olduğun alakalı bir gündeme gelecek bu neyse. Ve Allah'ın izniyle. Her konudan yeniden sanki e, böyle durumlarda hemen sanki öfke patlaması yapıyorsun oluyor. Bu sana zararlıdır bu öfke patlaması. Sakince düşün, sakince böyle gözden geçir. Ve kinini, nefretini asla içinden yaşa, dışarı verme. Olduğun gibi. Herkes birbirinden ayrı telaş, ayrı dert, ayrı şey. Sanki başkasının yükünü sırtına almışsın, alma. Her şeyi hayır misli misli size gelecek yani değil. Allah'ın izniyle. Biraz da selamete gelecek Allah'ın izniyle ve olacak. Bir yavru bebek var sanki. Çocuk haberi bekleyen müjdeler ve Allah'ın izniyle gelecek. Ve herkes sanki bu deprem için kendini kenara çekmiş gibi. Bir buradan bak görüyorsunuz. Ç harfi ile Ş harfi bu kişi aydınlığa çıkacak. Çok güzel bir haber gelecek. Bir mahkeme davası olanlar ve güzel yani aydınlık olacak hayatınızda. Bugün bir hafta içinde çok güzel haberler alabilirsin. Bir kurt yalnız kalmış görüyorsun burada. Arkası aydınlık ama sürekli sanki bir engelleri aşıp bilip gideyim. Ve yalnızken daha güçlü duruyor bu kişi.
Ey sanki bu eser sizin için ve Allah'ın izniyle kendi kendine ve sanki böyle bir diyorsun ben yapayım. Çok güzel dileğiniz de var. Bu dilek inşallah yakın zamanda iyi bir haber alıyorsun. Çok geçmiş e, zamandan biraz canınız yakmış, biraz üzülmüşsün. Kime güvendiyse sanki e, sanki kimseye güveniniz kalmamış gibi mutlu olmak istiyorsun, direniyorsun ve mutlu olursun Allah'ın izniyle. Herkesi sanki yarı yolda bırakmış gibi sizin canınızı yakan sanki geçmişten birisini görüyorum. Onun gelmesini istiyorsun, pişman olmasını istiyorsunuz. Geldi, pişman oldu. Göreyim, gene göndereyim. O da yakın bir zamanda Allah'ın izniyle benim canımı yakmış, onun da canı yaksın. Bana çok kötülük yapmış ama özür dilesen içten onu affedeceğim gerçekten. Onu düşünün. Sizi üzen insan sanki tekrar gelecek, gene sizi üzecek. Ve haber gelecek de ama sizi üzecek yani. Beklediğin insan gelip pişman olması olur da ama olduktan sonra ve gerçek hata yapmış, bu hatalarının biliyor farkında. Ha, hakkınızda hayırlısı diyelim. Gelecektir. Bunu bekleyin. Ve bekleyin Allah'ın izniyle. Bir erkek de uzun boylu ve esmer. Bir şeyler var size söyleyecek. Bu kişi size her zaman hak, haklı duruma geliyor. Bu kişi böyle düşünüyor. Bu kişi kibirli, biraz dengesizlik yapmış olabilir. Bu sanki bu size sürekli dediğini yapmamış olabilir, konuşmuş, o seni üzmüş defalarca, yüzüstü sizi bırakmış olabilir. Sen de yavaş yavaş artık diyorsun ki benim sözümü dinlemiyor artık ben de ve ayrılmış bile olsa bunun gene kapına gelecek bu kişi. Bir konuşma yapacak istediğinizi sizi kaybetmiş gibi ve Allah'ın izniyle inşallah daha güzel olacak hayatınızda. Bir damla su içeyim.
Bir kişi A ile T harfi adından bir kişi size yalan söylüyor. Bir erkektir. Yalan konuşuyor. Yani sanki bu çalışma sayesinde böyle e, farkına varıyorsun. Ne farkına varıyorsun artık? Bu söyleyecek şeyler size bir de iyi gelebilir ve iyi gel. Ve biraz da sakin olmaya çalış. Biraz sanki bir iştir. Bu iş böyle ferahlığa geçeceksin. Bol bol dua edin kendinize. Bir haber alacaksınız. Canın sıkılmış olabilirsin Allah'ın izniyle ve rahatlama olacak hayatınızda. Çok kafanız karışık, bayağı ne yapacaksın bilmiyorsun. Gerçekten bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Bayağı. Ee, burada gördüğüm kadar belki iki defa, belki üç defa, belki bu sefer yaşadığın ne yaptığını bilemiyor gibi bir hayatı. Çok fazla sanki hane dışında kalmış bir şekilde, sanki e, karşı tarafta sanki sorunlar, programlar yaşamış ki sanki bu sorunlardan dolayı belki işine geliyor olabilir diyorsun. Ve sanki hayatın dışından bir amaç elde edecek bu kişi. Söylemek istediği bir e, sanki isyan edecek haberler olabilir. Belki ailesiyle, belki bu engeli ortamdan da ortada kaldırıyor. Çok farklılık, suçluluk duygusu olabilir. Ve bir de seni seviyor doğrusu. Ve büyük sebepler var. O seni aramadığını sanki e, farkındasın. Sanki çıkmazdasın bir taraftan. Sen ne e, ne diyeceksin bilmiyorsun. Şaşırmışsın sanki bunun içinde. Bir bakacağız. Tabağınızı görüyorsunuz. Görüyorsun. Sıkıntı hep döküyorsun. İnşallah bitiyor. İnşallah Türkiye'miz daha güzel olacak. Dünya daha güzel olacak görüyorsun. Hepsini döktü. Hepsi bitti.
Alttaki işlem tablosunda üç ile çarpma işlemlerini boyayalım.
Görüyorsun, sıkıntı bir nokta kalmış, onu da boşaltacaksın. Rahatlama olacak. Çok rahatlayacaksın. Bir pişmanlık duyuyor. Bir tartışmalarınız pişmanlığa dönecek. Dileğin gerçekleşecek inşallah. Evet. Ve yedili vakitten bir daha yolculuk yapacaksın. Hayırlıdır sizin için. Sanki ayarlanmışsın ya da aniden de yapabilirsin. Ama yedili tarihten gideceksin. Haftadır, bak, aydır, gündür. Ha, hayat kurmakla tek iyi değil diyorsun. Siz de hayal kuracaksınız. O hayatlar yaşayacaksın ki daha sonra dua edeceksin ki bu gerçekleşsin. Ve sanki bugünle alakalı çok güzel şeyler hayatınızdan olacak. Çok güçlü bir tarihten sanki hayatların gerçekleşecek. Üç ay, üç hafta, üç gün bu dilekler gerçekleşecek. Bak görüyorsun bir kişi elini tutmuş, gözyaşında sel olmuş. Çok gözyaşınız var, bayağı gözyaşı yanmışsın. Bayağı gözyaşında var. Ve Aziz Allah ya Beyk ya Resulullah okundu arkadaşlar. Hepinizi de çok seviyorum. Hayırlı cumalarınız da olsun.